Merhaba hanımlar, İğne ve Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz modelimizin yaka ve kol kesimini beraber yapacağız. İpim Alize Angora Gold, tığım ise 1.40 milim 6 numara tığ. Hemen başlayalım. Yeleğimizi 20 veya 22 sıra şunlardan sayarak kol kesimine kadar örelim. 20 veya 22 onu ölçerek siz kendiniz ayarlayın. Ondan sonra yaka kesimine başlayalım. Bir zincir çektim, geriye döndüm. Şimdi bu sırayı zincir olarak, örümcek olarak devam edeceğiz. Bu sıramızı 1, 2, 3, 4 zincir çektim, yuvamı oluşturdum. Modelin bir önceki sırada, bir önceki videoda anlattım. 4 zincir çekerek yuvamızı oluşturdum. Bu şekilde ta ki buraya kadar örümceklerimizi yapayım. Evet, gördüğünüz gibi örümceklerimi bu tarafa kadar yaptım. Bir zincir çektim. Az uzatarak şu şekilde yine buraya bir tane modelimi yapıyorum. Bu modelden kesim yapmayacağız. Yeleğimiz bitene kadar modelimizi öreceğiz. 8 trabzan yapalım yine buraya. Önce yakayı keseceğiz. Kol kesimini yaka kesiminden sonra yapacağız. Modelimizi bu şekilde tamamlayacağız.
2, 4, 6, 2, 4, 6, 8. Evet, 8 tane şu şekilde modelimizi yaptım. Orta kısımdaki iki örümceğin arasındaki boşluğa sabitledim şu şekilde kaydırarak tığımı doladım. Şimdi şuradaki görmüş olduğunuz ikinci sırada eksiltmelerimize başlayacağız. Buraya 8 trabzan yapıyorduk. Burayı eksilteceğimiz için bu sefer 4 trabzan yapacağız buraya. Birden eksiltirsek yaka hoş durmaz. Onun için iki defada eksilteceğiz. Yakamız 2, 4. 4 tane bakın trabzanımı yaptım. Yine buradaki örümceğin boşluğuna batarak kapattım. Şu şekilde. Devam edelim. Yine buraya 8 trabzan yapalım. Şu şekilde 4 trabzan yaptık buraya. Bu şekilde ben buraya kadar öreyim. Trabzanlarımı yapayım ve geleyim. Evet, gördüğünüz gibi kol kesimine kadar geldim. Yakayı zaten buradan bir tane kesimimizi yaptık. Şimdi kol kesimine kadar geldim. Burada kol kesmedim. Bu sıramızı da örümcek yuva yaparak ilerleyeceğiz. Şöyle bir örümcek, bir zincir, bir örümcek, Bu sıramızda bu şekilde yakaya kadar örelim. Bu şekilde yakaya kadar örelim. Yakada yine kesmelerimize devam edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi örümceklerimi yakaya kadar yaptım. Yaka kısmından da kesmeyeceğimiz bir tane modelimiz var. Bunu yelek boyunca devam ettireceğiz. Modelimi yaptım. İki tane örümceğim boşluğuna bu şekilde battım. Şimdi burada kesim yaptığımız modeli tamamen kapatacağız. Buraya bir tane trabzan yaptım. Şu şekilde. İsterseniz burayı bir tane böyle, isterseniz de şuraya iki tane yapabilirsiniz. Ben de iki tane yapıyorum şöyle. İsterseniz geniş durmasın diyorsanız bir tane de yapabilirsiniz. Tekrar trabzana battım. Şu şekilde. Modeli kapatmış olduk bu şekilde. Buradaki modelimizi kapatmış olduk. Şimdi devam edelim. Şöyle göstereyim. Bakın modelimizi tamamen kapattık. Bu modelimizi zaten kapatmayacağız. Devam edeceğiz. Öreceğiz. Sonra bu modelimizi keseceğiz. Kesmelerimizi modelin bir yanından yapacağız. Şimdi ben koltuk kısmına kadar öreyim ve geleyim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi iki sıra kestik yaka kısmından. Şimdi kol kesimine buradan başlayacağız. Burası sağ taraf olduğu için biz buradan geri gelemeyeceğimiz için ipimizi burada kestim. Şimdi buradan sol taraftan bu şekilde olmayacak. Sağ taraf olduğu için burada bir tane modelimizi bıraktım.
3. Şuradan tutturdum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yuvamızı oluşturdum. Bu 38 beden bir yelek olduğu için bir tane model kesmemiz yeterli. Tekrar 4 zincir çektim, yuvamızı oluşturdum. Şimdi bu şekilde yakaya kadar yapalım. Şu şekilde göstereyim. Burası arka tarafı modelimizin. Bir tane kol kesimimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Diğer modelimizi bu şekilde öreceğiz. Sadece yakadan model keseceğiz. Bu şekilde yakaya kadar öreyim. 3 zincir, 2 örümcek, örümceklerin arasında bir zincir, örümceklerin eşit olmasına dikkat edelim. Bakın burada bir tane modelimizi kesmiştik. Artık modelimize bir işlem uygulamayacağız. Örümceğini yaptım. Buradan yakadaki modele, aradaki bu bitmiş oldu artık. Bakın şu genişlik sizin için fazla ise eğer buraya bir tane trabzan pırpır yapabilirsiniz. Trabzanın şu şekilde örümceklerimi bitirdim. Yakaya kadar geldim. Buradaki modelimizi devam edelim, örelim. 8 trabzan, 3 zincir çekerek bir pırpırık yapalım tepelerine. Şu şekilde yarılarından batarak 3 zincir. Modelimizi, bu yakadaki modelimizi kesmeyeceğiz. Yanındaki modeli keserek devam edeceğiz. 2, 4, 6, 7 olmuş. Bir tane daha yapalım. Evet. Buradaki örümceğin ortasına batarak kaydırdım. Bakın tamamen kapanmış oldu buradaki modelimiz. Şimdi ikinci modelimizde keseceğiz. Kesmelerimize devam edeceğiz. İki sırada kesiyoruz. İlk sırada 4, ikinci sırada ise 1 veya 2. Ben 2 kestim. Siz geniş oluyor şu ara derseniz bir tane de yapabilirsiniz. Bu şekilde bırakabilirsiniz. Evet, 4 adet pırpırığımızı yaptım. Yanındaki örümceğin boşluğuna sabitledim. Bakın şu şekilde ikinci modelimizi de birinci sırasına kesmiş olduk bu şekilde. Şimdi yakaya kadar, pardon, kol kesimine kadar bu şekilde devam edelim. Buraya kadar örelim. Evet, buraya kadar koltuk kesiminin buraya kadar ördüm. Buraya da yarım model yaptım. 5 adet trabzanımı yapmış oldum. Bir zincir çektim, geriye döndüm. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yuvamı oluşturdum. Bir örümcek yaptım, bir zincir çektim. Bir örümcek, bir zincir, bu şekilde.
Yakaya kadar yine bu şekilde devam edelim. Arka sırayı da bu şekilde şuraya kadar örelim. Evet, yaka kesimine kadar ördüm. Şurayı da size göstermek istiyorum. Örümceklerimizi yaptım. Buraya 4 adet trabzan yapmıştık. Ortadaki bir tanesine battım. 2 zincir çektim. Yine burada bir yuva oluşturmuş oldum. Yine örümceklerimizi yapalım buraya da. Yakadaki modele geldim. Evet, bu şekilde örümceklerimizi yaptım. Yine buradan bir tane modelimizi keseceğiz. Yine 8 adet trabzanımızı yapalım buraya. Çünkü bu modelde kesme yapmayacağız. Yanındaki modeli keseceğiz. Yeleğimiz ön parça bitene kadar bu model devam edecek. Koltuk kesiminden sonra kaç sırada ördüğümü size söyleyeceğim. 2, 4, 6, 7. Kesimlerimiz bittikten sonra yaka kesimi kaç sıra ördüğümü yine söyleyeceğim. Bakın kapattım yanındaki zincire. Şimdi buraya aşağıda yaptığımız gibi ikili bir trabzan yapalım. Bu şekilde bu modelimizi de kapatmış olduk. Trabzana yaptıktan sonra şu şekilde örümceklerle yandan kapattım. Yine 8 adet trabzanımızı da buraya yapalım.
3 zincir çekiyorum. Bir trabzan çekiyorum. Trabzanda sadece bir, üçünü birlikte kapatıyorum. 2, 4, 6. Önce bir, sonra ikisini birlikte. Evet, bu şekilde 8 trabzanımızı yaptım. Şuradaki boşluğa sabitledim. Bakın ikinci modelimizde bu şekilde kesmiş olduk. Koltuk kesimini de yaptık. Buraları zaten yarım trabzan yapacağız. Bu şekilde buraya 5 adet trabzanımı yapayım. Tekrar yakaya kadar örümceklerimi arka sıradan yapıp geleyim. Evet, yakaya kadar ördüm. Yakadaki modelimi de yaptım. Toplamda burada 2 tane modelimizi eksilttik, kestik. Bir tane daha modelimizi keseceğiz. Toplamda 3 model kesmiş olacağız. Evet, yine buraya aşağıda yaptığımız gibi, aynı burada yaptığımız gibi dörtlü bir trabzan yapalım. İki defa da keseceğimiz için önce 4 sonra 2. Bu şekilde kesimlerimizi iki defa da yapıyorduk. Evet, dörtlü trabzanımı yaptım. Şuradaki örümcek boşluğuna batarak kapattım. Devam edelim. Beşli trabzanımızı yapalım. Son kesmemizde aslında bu şekilde yapmış olduk. Ben koltuğa kadar öreyim. Yine koltukta 5 trabzan yapayım. Yarım yapıyorduk koltukta. Siz isterseniz bütün de yapabilirsiniz.
Koltuğa kadar yapayım. Yine örümceklerimizi de şuraya kadar arka sıradan da örüp geleyim. Evet, gördüğünüz gibi yaka kısmına kadar ördüm. Yaka kısmındaki bir tane modelimizi de ördüm. Şimdi kesmelerimizi bitirelim. 2 tane trabzan yapalım. Son kesme işlemimiz bu. 2 tane trabzanımı yaptım. Üstüne 2 tane pırpırımı yaptım. Şu şekilde kapattım. Yine buraya 8 adet trabzanlı modelimizi yapalım. 2, 4, 6, 7, bir tane daha yapalım. Evet, 8 adet pırpırıklı trabzanımızı yaptım. Yine boşluğa batarak kapattım. Bu şekilde kesmelerimizi bitirdik. Kesme yapmayacağız. Artık bu şekilde devam edeceğiz. Koltuk kesimini de bu şekilde yaptım. Şimdi bu 4 modelimizi öreceğiz. Koltuk kesimi tamam olana kadar, benim istediğim 22 santim tamam olana kadar koltuk kesimimi yapalım. Bu 4 modeli de birkaç sıra daha yukarıya örelim. Finalde görüşelim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi yakamızın kesmesini tamamladım. Modellerini yukarıya kadar ördüm. 3 tane modelimizi kestik. Kestikten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane daha yukarıya doğru ördüm. Koltuk kısmından da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane modelimizi örmüş olduk. Şimdi bakalım kaç santim olmuş. Gördüğünüz gibi 22 santim.
Koltuk kısmını da bu şekilde tamamlamış olduk. Sadece şurada bir değişiklik yaptım. Buraya 5 adet trabzan yapıyorduk. Ben yine geriye söküp 8 adet trabzanımı tamamlamış oldum. Bu şekilde ön kısmı, sağ ön kısmı bitirmiş olduk. Alt kısmına da şöyle yarım papatya uyguladım. En son yeleğinizi bitirdikten sonra alt kısmını da bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok muntazam, çok şık, güzel bir yelek ön kesimi ve yaka kesimi oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Şu şekilde ekran görüntüsü de alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın hanımlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.